Peki soruşturma ne aşamada? Sevgili izleyiciler, bunu da tek tek masaya yatıracağız. Kim kimdir yapacağız. Ee, yani gözaltına alınanlar isimler. Çünkü sadece İmamoğlu değil. Pek çok isim var, tartışılan isimler var. Öncelikle şöyle bir özet geçelim. Şimdi e, emniyet kaynaklarından bizim arkadaşlarımızın aldığı, polis adliye muhabirlerimizin aldığı bilgileri bir derledik. Şöyle bir tablo çıktı. Şu anda yüz altı kişi için toplam gözaltı kararı verilmişti biliyorsunuz. Dün sabah saatlerinde. seksen yedi kişi şu anda gözaltında. seksen yedi kişi gözaltında. on dokuz kişi aranıyor durumda. Yani firar deniyor, aranıyor. Bunun on kişisinin yurt dışında olduğu tahmin ediliyor. dokuz kişi yurt içinde mi yurt dışında mı bilinmiyor. Onların da arama işlemi devam ediyor. Bu arada Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan'ın gözaltı süresi bir gün daha uzatıldı. Ee, sanıyorum e, teröre ilişkin suçlamalarda e, gözaltı süresi normal suçlardan kaç?
bir artı bir dört güne kadar uzatılabilir. bir artı bir dört güne kadar uzatılabilir.
bir artı bir dört güne kadar uzatılabilir.
Evet.
Her gün itiraza açık bir şekilde birer gün eklenir.
Evet.
Toplam dört güne kadar çıkabilir.
Çıkabilir. Yani dört artı dört olabilir.
Hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır. bir artı üç.
bir artı üç olabilir.
Evet.
bir artı üç.
Peki.
O eskidendi.
E,
Birkaç yıl önceydi. Sonra ben Adalet Komisyonu'ndayken o süreler değiştirdik işte.
Güzeldi.
Evet.
e, bu operasyonda gözaltına alınanların emniyet işlemlerinin cumartesi günü tamamlanması bekleniyor. E, cumartesi veya pazar sabahı e, savcılık ve ardından mahkemeye sevkler bekleniyor. Bu e, bizim emniyet kaynaklarından aldığımız bilgiler sevgili izleyiciler. Bu arada gazeteci İsmail Saymaz, gazeteci arkadaşımız İsmail Saymaz'ın yarın sabah saatlerinde savcılık ifadesi vermesi bekleniyor. Biliyorsunuz o bu davadan bağımsız olarak bir başka dava, Gezi soruşturması kapsamında gözaltına alınmıştı. Onun yarın sabah saatlerinde savcılık ifadesi vermesi bekleniyor. Şimdi bu arada özetlere devam edelim. Mal varlıklarına dondurulanlar, el konulanlar var. El konulanlar var. İmamoğlu İnşaat A Ş, ortakları Ekrem İmamoğlu ve babası Hasan İmamoğlu'nun olduğu İmamoğlu İnşaat Anonim Şirketi el kondu. Murat Ongun'un varlığı biliyorsunuz Medya A Ş'nin başkanıydı, yönetim kurulu başkanıydı Murat Ongun. Murat Ongun'un mal varlığına el kondu. Gene Medya A Ş ve diğer İ B B iştiraklerine iş yaptığı bilinen iş insanı Muhittin Palazoğlu'nun mal varlığına el kondu. Bu ismin kim olduğunu da birazdan konuşacağız. Ertan Yıldız, bu da İ B B yöneticisi, e, iştiraklerden sorumlu yönetici ve aynı zamanda da Bakırköy Belediyesi Belediye Meclis üyesiydi. Ertan Yıldız'ın da mal varlığına e, el konuldu sevgili izleyiciler. Bunu da söyleyelim. Bir son gelişme de şu: İstanbul Valiliğinden kurumlara propaganda uyarısı. Bu ne? Bu da şu: bugün E, biliyorsunuz metrolarda e, Ekrem İmamoğlu'nun ses kaydı yayınlanmıştı. Özellikle bu son Cumhurbaşkanlığı aday adaylığı mitinglerinde yaptığı konuşmalardan bir kesit sürekli metrolarda dönüyordu. E, tahmin ediyoruz ona ilişkin, bu metrolardaki ses kaydına ilişkin İstanbul Valiliği şöyle bir açıklama yaptı. Bazı kurumların kamu araçlarını kullanarak siyasi propaganda yapma, insanları gösterilere katılmaya zorlama ve benzeri eylemlerin görüldüğü, e, tedbir kararları uygulamaya devam ederken bu kurumlarda devam etmekte olan adli sürecin bahane edilerek hizmet vermeme, belediye hizmetlerini yerine getirmeme, kamu araçlarını kullanarak siyasi propaganda yapma, insanları gösterilere zor, katılmaya zorlama ve benzeri eylemlerin ortaya konulduğu görülmektedir. İstanbul Valiliği olarak halkımızın kamu hizmetlerine ulaşmasını engellemeye yönelik faaliyetleri yakından takip ediyor. Bu fiilleri işleyen ya da teşvik edenlerle ilgili tespit çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Söz konusu şahıslarla ilgili idari ve adli süreç başlatılacaktır e, dedi. E, ve son dakikaları ben böylece toparlamış oldum. Şimdi Sayın Bakanım izin verir misiniz? Barış'la bir başlayalım. Şöyle bir gazetecilik turu, değil mi?
Ya Barış'tan başlayalım tabii.
O yeni havadisler vardır.
O, o, o aynı zamanda haber kavramını kullandın. Onun için onun konuşmalarında haber unsuru da var.
Var değil mi? Peki. O zaman Barış senle başlayalım. Şimdi bu soruşturmada adım adım gidelim. Ee, seksen yedi kişi gözaltında.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun ifadesi henüz alınmamış herhalde.
En son alınacak.
En son alınacak. Çünkü şöyle de bir hiyerarşi varmış. Suçlamalarda en az suçlamaya muhatap olan kişiler başta, e, örgüt yönetici, tırnak içinde söylüyorum, e, örgüt yöneticisi olarak adlandırılan soruşturmaya göre, çünkü öyle bir tarif var soruşturmanın içerisinde savcılık beyanında, onların en son alınacağı söyleniyor. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun en son e, alınması bekleniyor.
Evet.
Evet Barış.
Şimdi ifadeler tabii alınıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok avukatı da Emniyet Müdürlüğü'nün karşısında bir partili arkadaşımızın bürosunu kullanıyorlar. Fiziki olarak çok yakın, hemen gidip gelelim, trafiğe takılmayalım diye. Dolayısıyla avukatların hem hukuk mücadelesi hem de içerideki şüphelilerin, yani hukuki tanımı <clears throat> olduğu için söylüyorum, şüphelilerin ifadeleri de sürüyor. Benim de edindiğim bilgiye göre Ekrem İmamoğlu e, bu çok ağır ithamlar ve iddialar üzerine en son ifade verecek kişi olacak. Tabii herkeste bir şaşkınlık hali var. Çünkü bugün gazetelere dökülen işte iddialar, rakamlar insanların kafasını karıştırdı. Ve Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere gözaltına alınan herkes çok farklı ithamlarla karşı karşıya. Tabii bunlar toplumda ne kadar karşılık bulacak, ne kadar karşılık bulmayacak onu hep birlikte göreceğiz. Ama önemli olan cumartesi akşamı Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının ya da cumartesi öğlen saatlerinde adliyeye çıkarıldıktan sonra yargının nasıl bir karar vereceği.
Mahkemenin.
İşte savcılık, mahkeme, bir kısmı belki mahkemeye gönderilmeyecek, bir kısmı gönderilecek.
Savcılık ve mahkeme.
Benim bugün edindiğim izlenim, biraz Cumhuriyet Halk Partisi kulislerinde dolaştım. Ekrem İmamoğlu bir tutuklama beklemiyor kendisiyle ilgili.
Öyle mi?
Evet, yani avukat arkadaşlarına da onu söylemiş görüşmelerinde. Yani bizim benim tutuklanacak bir eylemimde, bir suçumda, bir fiilimde yok. Dolayısıyla tutuklama beklemiyor. Onu bir kere söyleyeyim. Bu gün gecenin en sıcak kulislerinden biri olarak dile getirilebilir.